Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika'da Panda Express'in portakallı tavuğunu yapacağız. Gerekli olan tüm malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk olarak butumuzu bulayacağımız karışımı yaparak başlıyoruz. 125 gram nişasta, 375 gram un, 1 yumurta, 360 ml su ve 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı olacak. Tuzla biber de atacağız burada. Karışımda önce katıları karıştırın, daha sonra sıvıları ekleyin. Karışım tabii bu kadar katı bir karışım olmayacak. Daha çok böyle pankek kıvamını andıracak bir karışım olmalı. O yüzden açılana kadar su ekleyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Karışım kıvamını aldıktan sonra 1 kilo olan butlarımızı ayıklıyoruz ve küp küp yapıyoruz. Siz büyük küpler de yapabilirsiniz, küçük küpler de yapabilirsiniz ya da hiç kübü ayırmadan direkt butu da yapabilirsiniz ama bu kızartma süresini arttıracaktır. Butlarımızı karışıma attıktan sonra karışımı dolaba alabilirsiniz. Şimdi sosumuzu yapmaya geçeceğiz. Sosumuza öncelikle ayçiçek yağı ve susam yağı atıyoruz ve çeyrek çay kaşığı pul biberi koyup biraz kızartıyoruz. Ardından üstüne 1 yemek kaşığı sarımsak ve yarım çay kaşığı zencefil koyuyoruz ve iyice kokusu çıkana kadar kızartıyoruz. İçine 50 gram şeker, 55 gram da kahverengi şeker ekliyoruz. Ve üstüne de 60 ml portakal suyu ekliyoruz. Portakal suyunu ekledikten sonra da 60 ml sirke ekleyeceğiz. Bu ikisini değiştirebilirsiniz. Önce sirke sonra portakal suyu olabilir. Bunda sorun yok. Daha sonra 2 yemek kaşığı soya sosunu ekliyoruz ve 2 yemek kaşığı nişastayı 2 yemek kaşığı su ile açıp sosumuzu koyulaştırmak için kaynarken üzerine atıyoruz ve iyice çırpıyoruz. Çok katı olursa sosu biraz açabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Portakal suyu ya da su kullanabilirsiniz. Portakal suyu kullanırsanız daha çok portakal tadı alacaksınız. Onu da yapabilirsiniz. Tavuklar kızarırken ufak bir bilgi vereyim. Taze sıkılmış portakal suyu da kullanabilirsiniz. Marketten aldığınız portakal sularını da kullanabilirsiniz. Bu arada beğenip abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Ve eğer her cuma 7'de koyduğumuz videolarına hakkında bildirim almak istiyorsanız ufak zil çan işaretini açıp her cuma saat 7'de bilgilendirme alabilirsiniz videolarımıza dair. Teşekkür ederiz. Tavukları kızarttıktan sonra tavada sosumuzu bulayacağız. Tavuklar burada fazla kızarmadı. Sanırım benim yağımda bir sıkıntı vardı. Bunu tam çözemedim ama size söz veriyorum. İlerleyen zamanlarda bu portakallı tavuğu tekrar çekeceğim ve o zaman çok daha güzel olacak tavuğun rengi. Merak etmeyin.
Sunum için biraz taze soğan koyabilirsiniz. Tadı gayet güzeldi. Tek sıkıntı tavuğun çok fazla renk almamış olmasıydı. O da biraz görüntüyü bozuyor sadece. Yoksa tadında hiçbir sorun yok. Tadı cidden çok güzel. Şeker oranı olsun, tatlılık oranı olsun, tuzluluk oranı olsun benim çok hoşuma gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi beğenip abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Her cuma saat 7'de videolarımız giriyor. Bunlardan hakkında ufak bildirim almak istiyorsanız çan butonuna tıklayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.